Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni kamera arkası görüntüler ve dizi ekibinden yepyeni çekimden olan kareleri bir araya topladık ve paylaşıyoruz. Ada Masalı dizisi herkes tarafından çok beğenildi ve dizi büyük bir ilgiyle izleniyor. Yarın günlerden Ada Masalı günü. Herkes heyecanla salı akşamını bekliyor. Bakalım üçüncü bölüm nasıl geçecek ve tabii ki en önemlisi reytingler nasıl olacak? Herkes heyecanla yarını bekliyor. Tabii ki ben de bu sırada Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan da yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.